Polikistik over hastalığı artık sık duymaya başladığımız bir tanı olmaya başladı. Hastalarımız bunu gerek internetten araştırıp kendilerine tanı koyarak bize iletiyorlar veya bir hekim arkadaşımızı ziyaret ettiklerinde bu konuda teşhis alıyorlar, bilgilendiriliyorlar. Bu konuda gençlerin özellikle dikkat etmesi gereken konular var. Bunlar da özellikle gıda konusu çok önemli. Bu üç beyaz dediğimiz beyazları tüketmek, aşırı karbonhidratlı gıdaları tüketmek, abur cuburları tüketmek de body mass indekslerini, vücut kitle indekslerini bozuyorlar ve polikistik over hastalığına yatkın hale geliyorlar. Polikistik over hastalığı özellikle adet görememe, kıllanma veya fertilite çağındaki hastalarda infertilite ile kendini gösteriyor. Polikliniğe başvurduklarında mutlaka adetin 3. günü hastalarımızı değerlendiriyoruz, ultrasonlarını yapıyoruz, hormon tahlillerini gerçekleştiriyoruz ve buna göre uygun bir tedavi seçeneğini seçiyoruz. Ama özellikle bu tedavilere destek tedavisi de bence oldukça etkili oluyor, yapılması gerekiyor. Zor tarafı da aslında bu oluyor. İlaç kullanmak, günde bir veya iki tavsiye edilen dozda ilacı kullanmak işin aslında kolay kısmı. Diyet, spor ve egzersiz yapılması gerektiğini söylediğimizde hastalarımızın biraz canı sıkılıyor. Çünkü gerçekten hepimiz için bu çağda bunları yapmak biraz zor geliyor.